Elektrik kontağının neden olduğu yangın ahşap binayı küle çevirdi.
Ufacık bir yangın vardı orada. Ben şeyden görünüyordu, kapıdan. Daha sonra itfaiye haber verildi. İtfaiye gelene kadar büyüdü.
Alevler akşam saatlerinde Kadıköy Koşuyolu'nda iki katlı bir ahşap binadan yükseldi. Binanın elektrik sisteminde yaşanan kısa devre nedeniyle çıkan kıvılcımlar tahta duvarları hızla sardı. Ev sahipleri korkuyla kendilerini dışarı attı. Önce mahalleli yangını söndürmek için çırpındı. İddiaya göre itfaiye ekipleri bir saat sonra olay yerine ulaştı. Ahşap bina çoktan alevlere teslim olmuştu. Tehlike büyüdü. Yangın bitişikteki bir başka binaya da sıçradı. Söndürme çalışması sürerken cayır cayır yanan evin sakinleri gözyaşlarını tutamadı. Yangın bir süre sonra kontrol altına alındı. Ancak ahşap bina alevler söndürüldüğünde kullanılamaz hale gelmişti.
Ya yangın elektrik kontağından oldu. Birden oldu. Ama itfaiye arayıp itfaiyenin gelmemesi herhalde kayıtlarda vardır. En aşağı bir saat oldu.
İtfaiye ve polis ekipleri çıkan yangına ilişkin inceleme başlattı.